Deprem oluyor, deprem oluyor. Çok büyük deprem.
Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü olarak felaketin ilk anından itibaren sahadaydık. Depremden etkilenen bölgelerdeki hükümlü ve tutukluların güvenliği öncelikli hale geldi. Genel Müdürlüğümüz hızla harekete geçerek deprem bölgelerinde yer alan hükümlü ve tutukluların daha güvenli kurumlara naklini gerçekleştirdi. Enkaz altından çıkıp görevlerine koşan personelimizin azmi, milletimizin fedakarlığının bir yansıması oldu. Bu özveriyi gördük, hissettik ve isimsiz kahramanlarımızla gurur duyduk. CEKUT ekiplerimiz deprem bölgelerinde gece gündüz çalıştı. 41 vatandaşımızı enkazdan sağ olarak çıkardı. Onlarca yaralıya umut oldu.
Tamam, tamam abi, yeterli.
Tamam, sedye.
Yeterli.
Bir saniye.
Dünya var mıymış? Dünya var teyze.
Geldi, geldi, geldi.
Var, gel.
Hoş geldin teyze, hoş geldin.
Saatler, hatta günlerce süren operasyonda büyük bir özenle aranan yapının içerisinde insan hayatına dokunabilmek, o anki mucizeye şahit olabilmek eşsiz bir duygu. O an yalnızca bir insana değil, bir hikayeye, bir aileye, bazen bir çocuğa dokunduğunuzu da hissedersiniz.
Personel eğitim merkezlerimizi depremzedelerimizin hizmetine açarak ülkemizin dört bir yanında vatandaşlarımıza sıcak bir yuva sağladık. Yemek, barınma ve psikolojik destek gibi ihtiyaçlarını karşıladık. Genel Müdürlüğümüz bu süreçte yalnızca adaletin değil, umudun ve dayanışmanın da bir kurumu olduğunu kanıtladı. Teşkilatımıza emek veren kıymetli personelimiz başta olmak üzere hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü olarak her koşulda milletimizin yanında yer almaya devam edeceğiz.